Of, çok sıkıldım.
Sen de numara yapmışsın, ben de.
Ben de.
Hazır gülecek bir şey bulmuşken bu fırsatı kaçırmayalım.
Dolaptan çıksak mı?
Hı?
Hayır, çıkmayalım. Neden? Ben burada tıkıldım kaldım. Giysi falan da yok zaten. Giysileri boşalttık. Nereye boşaltmıştık biz ki? Sandığın içine. Ama ailemize söylemeyeceğiz, tamam mı? Tamam ya, tamam. Biz neden giysileri sandığa boşaltmıştık? Ya dolabın içine girmek için tabii ki de.
Mutluluktan ne anladığımıza bağlı. Sanırım önce bu mutluluğu başka yerlerde aramalısın.
Çıkalım mı? Burası çok havasız. Tamam, çıkalım.
Hepimiz gençken öyle zannetmedik mi?
Ben de yardım sanki. Ben hiçbir şey demeden öyle bir çırpıda ailemin bütün ihtiyaçlarını karşılayınca üzerimden nasıl bir yük kalktı anlatamam size.
Tamam, nefes aldık. Aa abla ne yapıyorsun?
Annemle babama aldığı ev, yaptığı yardımlar.
Ne yapacağım? Instagram'da dolanıyorum işte. Bizim arkadaşlar bir şeyler falan atmış.
Ailenin yardım etmesi ne kadar ince bir davranış.
Ay, şu fotoğrafın güzelliğine bak.
İşte
Ay, telefonum düştü sizin yüzünden.
en çok da bu incelikler büyülüyor benim beni.
Sizin yüzünden mi? Evet, sizin yüzünüzden.
Şimdi daha iyi anlıyorum seni.
Ay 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 ne güzel Facebook'a bakayım.
Senin aileni senden fazla önce düşünen biriyle evli ol.
<gasps> Facebook'a da bir sürü şey gelmiş. Aa, WhatsApp. <gasps> İnanmıyorum.
Sonra da kalkıp mutsuzum de.
Arkadaşlarım beni partiye mi davet etmiş yoksa?
Ne kadar
Abla ne diyorsun? Covid on dokuz var dışarıda.
Öyle ya, ne oğlum mutluluğu nereye ne
Evet, korona var, korona.
Mutluluğu her yerde ararız. Ama aradığın her şeyi bulmuşken yine de mutluluğu bulamamak umutsuzluğa insanı.
Ya size ne? Olursam olayım, bir şey olmayacak ki bana. Bak anneme söylerim.
Mutluluğu bir değil, pek çok yerde görebilen insanlar her zaman şanslıdır.
Evet.
Hoşgörülü olursun.
Gidersem giderim, size ne? Gideceğim, gideceğim.
Şeyleri bu sanki
O zaman biz de seni annemle babama söyleriz. Babam fena döver ha.
Zafer'in bu evliliğin başından beri
Ay, sizin çilenizi çekemem.
Eyvah, yoksa Zafer aldatıyor muydu?
Anne, anne.
Kim bu bahsettiği kişi?
Efendim kızım.
Kiminle aldattığını.
Kardeşlerim partiye gitmemi izin vermiyor.
Öyle. Zafer Karahanoğlu'nun tek ve en büyük aşkı Maria.
Kızım ne partisi? Korona var, Covid on dokuz var, herkes hasta oluyor.
İlk ikili dokuz gibi kendilerinin ismi soyadı alındı.
Çıkmayacaksın dışarı.
Zafer'den bu kıskançlığı bu kadar zamandır saklamayı iyi becermiş ama ya saklayamamış işte.
Akşam sana yemek yok.
Demek Zafer de Maria'yı unutmadı ve hala görüşüyorlar.
Abla.
Bu yükü kaldıramamakta çok haklısın Nihal.
Anlattı mı size de o?
Biz kazandık.
Aklımda sadece o var.
Hı.
Sadece o kadın.
Madem öyle ben de size bir ceza vereyim.
Ne ben, ne kızı, ne annesi, ne babası, ne iş. Hepsi sadece laf.
Ya biz ne yaptık ya?
Sadece, sadece Maria'yı artık buna katlanamıyorum.
Evet. Bir ceza vereceğim size.
Bu konuyu Zafer'le konuştun mu hiç?
Ve şimdi cezamı araştırmaya gidiyorum.
Nesini konuşacağım ki? Konuşsam ne olacak?
Ama bunu bildiğini bilmesi gerek.
Kızım nereye gidiyorsun?
Bu öyle halının altına süpürülecek bir
E partiye gidiyorum baba. Bunda ne var?
Ben Maria ile rekabet edemem.
Kızım korona var. Korona olup ölmek mi istiyorsun Allah aşkına?
Savaşmak için iki cephe gerekir de ondan.
Daha bu yaşta cennete mi gideceğim?
Anlamıyorsunuz. Farkındayım.
E baba nereye gidersem gideyim.
Yarın öbür gün hep çörümcük anlatıyorum ben de.
Partiye gitmek istiyorum. Partiye, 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 partiye.
Bilmiyorum nereden başlayacağımı bilmiyorum.
Hem arkadaşlar nasıl izin verdi sana? Ha?
İçimde, kafamda karma karışık.
Gitmene. Sana ne baba?
En baştan başla.
Kızım gel buraya. Ne oluyor ya? Biz böyle mi olsun istemiştik yoksa? Üf. Neyse biz de biz ne yapsak?
Zorladım.
Evde tıkılı kaldık. Aa, ablamın telefonu.
İşte düğün hazırlıklarına başlanılmıştı.
Ablam telefonu burada unuttu değil mi?
Ben de alışverişe çıkmıştım.
Evet. Telefonumu burada unutmuşum çocuklar.
İsterse, neyi beğeniyorsa her şeyi alabiliyordum. Nihayet yaşadığım hayatı yaşayabiliyordum.
Annemin telefonu.
Keyfim çok yerindeydi.
Annemin telefonu nerede? Soralım mı?
Görene kadar.
Evet. Anne telefonu nerede? Biliyor musun? Çocuklar ah. Siz bilmiyor musunuz? Neyi bilmiyormuşuz? Telefonum mu kayboldu yoksa? Çocuklar benim telefonum yok ki. Nasıl yok ya? Evet vardı senin telefonun.
Ee, sizinle biraz konuşabilir miyiz?
Bozuldu. Bozuldu bir de açılmıyor. Şey işte yeni telefon alacağız ama paraya yok. O yüzden babanız bana bu paraları saymayı dedi. Say dedi. Al işte babam da telefonunu asla bize vermez. Ne yapacağız?
Zafer'in evleneceğini duyunca İstanbul'a gelmiş.
E, televizyonu izleyin çocuklar.
Nasıl yaptıysa beni bulup karşıma çıktı.
Televizyonda bir şey yok ki. Evet ya.
Da kabul ettim. Çok şaşırdım.
Gel buraya gel.
O kadar güzeldi ki.
Telefonum.
Güzel olması değil önemli olan. O, orada çok başka bir şey vardı. Bende olmayan bir şey vardı.
Al şu telefonu.
Bunu
Ee, ee, kulağım kulağım.
Evde ne vardı sence Maria?
Canlıydı.
Telefon yok sana.
Benim gibi böyle porselen bir bebek değil. Eti, kanı, canı vardı. Böyle içinden geçeni gözlerinden okuyabiliyordum.
Olur. Ve seni ne yapayım? Yapma bu da bir şey.
Onu görür görmez Zafer'in onun nesini olduğunu anladım.
Gün boyunca yatakta yatacaksın. Hayır. Su içebilirsin ama. Ama ben getireceğim.
Çocuk gibi değildi.
Yaşasın, yaşasın.
Sinirli değildi.
Karantina çok kötü ama.
Rahattı. İçtendi.
Kapıya kim vuruyor ya? Bu saatte. Hem de korona var.
Ben de bir kahve rica edeyim.
Oh.
Benimle buluşmayı kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Gel.
Ne kadar güzel Türkçe konuşuyorsun.
Ya dur bekle beni, ben açacağım.
Zafer öğretti.
Çık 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 çık.
Ee, ne konuşmak istiyorsun benimle? Senden bir şey daha rica edebilir miyim?
Merhaba çocuklar. İçeri giremezsin.
Konuşmadan Zafer'in haberi olmasın.
Neden?
Lütfen.
Korona var. Evet. Bulaşır.
Çok merak ediyorum artık benimle ne konuşacağını.
Ölürüz. Daha bu yaşta cennete gideriz.
Nihal, ben senin düşmanın değilim.
Ben içeri gireceğim.
Düşman mı?
Dur, giremezsin. Aha, sizinle de sarılıp tokalaşmaya ne dersiniz?
Sen bunu bilmiyorsun. Biz Zafer'le bugün evleniyoruz.
Bunu çok istiyorum.
Sen bu saatten sonra benim düşmanım bile olamazsın.
Hayır, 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 hayır.
Sen onun geçmişisin. Bense geleceği. Biliyorum.
Hayır, dur. Aa, ay. Oh, pi. <laughs> Sarılma.
Bu da doğru. Yerim var.
Yapma.
Malum düğün hazırlığı.
Git, git. Hemen, hemen banyo yapmalıyız hemen.
Kuaföre gitmem gerek. Birkaç rötuş falan yaptıracağım.
Koş, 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 koş.
Yani lütfen ne söyleyeceksen bir an önce söyler misin? Bana bakışında
Aa, merhaba. Duman, Duman amca, Duman amca. Sizi çok özledim.
ona gerçekten aşıksın.
Sarılalım mı? Hayır. Git buradan çocuk.
Sen ne diyorsun ya? <laughs> Dur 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 dur.
Ee,
Ona
Aa, çocuklar banyo mu yapıyor yoksa? Ee, biliyorlar ya banyo yapmayı.
Sonra da kalk.
Doğru.
Düşüne bana not vermek için görmek istemiş beni. Ben Zafer'i gerçekten seviyor muyum?
Umarım suları fazla harcamazlar. Evet.
Gerçekten ona da bakmak istemiş.
Gerçekten enteresan bir olay.
Sabun sabun.
Sen çok eski sevgilinin peşinden gittin ve nişanlısını.
Hadi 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 fırçala fırçala. Ee,
Olmuş.
Ertesi gün çıkartmışlar sudan cesedini.
Gel hadi.
Yani anlayacağınız.
Gelemiyorum.
Maria beni görmeye geldiğinde bunu kafasına koymuş.
Aa! Oy, ne yapıyorsun? Vay fıskiyeyle su sıçratıyorum.
Biriyle de Zafer'i kime emanet ettiğini görmek için buluşmuş.
Ya ne yaptın? Tahtaları şiştik. Oo, iyi. Aa! Ay, ay.
Zafer siz yaşıyormuş.
Durulandık ama kurulanamadık. Ay, ay. Ay bu ne biçim şey ya. Aa, olamaz olamaz.
Şunu bana söyler misiniz? Ben bununla
Kalmış, onun acısını kimse görmemiş.
genç ve güzel kaldı.
Oo.
Ama ben yaşlandım. Kilo aldım, çirkinleştim.
Çocuklar. Ee,
Haklıydı. Savaşmak için iki cephe.
Yanındayım. Ama aklımda
ne yapıyorsun? Olamaz, altına işedi küçük.
Maria'nın hayali o kadar çok. O kadar çok yer kaplıyor ki.
Ah kızım.
Ben o kalbe girmeye çırpınıyorum.
Nedir bu çilem arkadaş?
Maria'nın hayali beni dışarı atıyor. Bu kalp çoktan onunla dolmuş.
Affedersin anne. <laughs>